Kehf suresinin yüz ikinci ayet-i kerimesine geldik. Kafirler beni bırakıp da kullarımı dostlar edineceklerini mi sandılar? Niye gülüyorum? Dikkat et. Kafirler beni bırakıp da kullarımı dostlar edineceklerini mi sandılar? Yani kafirler Allah'ı dost edinecek, <laughs> kulları hariç. Onları dost edinmeyecekler. Yani Allah'ın öz kullarını dost edinmeyecekler de Allah'ı dost edinecekler. Bir de okuyorum bak. Ayıldınız herhalde. Kafirler beni bırakıp da, kafirler Allah'a sarılacaklar böyle. Ne diyor? Beni bırakıp da kullarımı dostlar edineceklerini mi sandılar? Biz cehennemi kafirlere bir konak olarak hazırladık diyor. Bu sefer de dönüyor. Halbuki kullarım beni bırakıp da kafirleri dostlar mı edineceklerini sanıyorsun diyor. Bak manaya bak. <laughs> Nasıl ters almışlar böyle. Evet. Kullarım, yoksa kafirler beni bırakıp da demiyor. Kullarım beni bırakıp da kafirleri dostlar mı edineceklerini sandılar? Biz cehennemi kafirlere bir konak olarak hazırladık. Evet. Bu ayette ayeti ters açmışlardır. <laughs> Onun için gülüyorum zaten. Ayet diye bunu Allah'a yamıyorlar. İnsanlar da arayış içerisinde olanlar da bunları görünce bu da saçma diyor ya. Bunda da bir şey yok diyor. Evet. Kafirler beni bırakıp da kullarımı dost edineceklerini mi sandılar dediğinde kafirler Rabbimizi Rabbimiz kafirler Rabbimiz sahip çıkıyor. Yani kafirlere diyeceğiz burada, bir ek koyacağız buraya. Kafirlere Rabbimiz sahip çıkıyor. Rabbimiz Rabbimizi bırakmıyorlar. Allah'ın kulları oluyorlar da onun dışındaki Allah sevgisi besleyen ve Rabbimize itaat ederek İslam olarak yaşayan insanları Rabbimiz dışlıyor. Kafirlere, kafirlerle beraber oluyor. Müslüman insanlarla dostluk kurmuyor. Bu durumda Rabbimizin emrinin dışındaki insanları Rabbimiz sahipleniyorlar.
Rabbimize itaat eden insanları Rabbimizi dışlamış oluyor. Bu nasıl bir anlayışla yazılan Kur'an'a ayetin, Kur'an'ın ayeti açılışıdır diyoruz. Bunun doğru açılış şekli, kullarım beni bırakıp da kafirleri dostlar mı edineceklerini sanıyorlar. Kafirler elesti bi rabbuke mitabında Rabbimizi inkar ettiğinden dolayı Rabbimiz bunları yalancı kafirler demiştir. Yalancı kafirler. İşte Allah'ı inkar eden ve Allah'a ortaklar koşan insanlar, Allah diyen ve Rabbimize itaat eden insanlar, Rabbimizi inkar edenlerle dostluk kurmazlar. Çünkü bunlar bencil ve haristirler. Rabbimiz ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Siz onlara taviz vermedikçe onlar sizi aralarına almazlar. Böyle insanlarda dostluk kurulur mu? Böyle insanlarda Allah'a sahip çıkar mı? Şimdi Avrupa Ekonomik Toplulukları, yani Avrupa Birliği'ne girme için altmış yıldır Avrupa kapısında Türkiye bekliyor. Ya bizim Avrupa'ya ihtiyacımız mı var? Bizi Avrupa'nın kafirleri mi besliyor? Bunların kanunlarında İslam olan hiçbir insan Avrupa Birliği'ne giremez. Ya altmış yıldır seni oyalayan insan sana bahaneler uydurup da hala daha o bahanelerin peşinde gidip ben bunları düzeltirsem Avrupa Birliği'ne girerim deyip de Avrupa Birliği'nin hayranlığını mı çekeceğiz? Ya onlar kim? Ben size kim olduklarını söyleyeyim. Ben çocuktum. sekiz dokuz yaşlarında. Samsun'da Papaz Kilisesi vardı. Oraya bazı Hristiyanlar gelirdi. Bizi gördüğü zaman çocuğuz ha. Bize şımarırlardı. Hi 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 böyle ellerini ovuştururlar böyle karşımızda. Çekinirlerdi bizden. Ya böyle insanlar çocuktan çekinmiyor. O çocuğun duyduğu duygulardan kendileri o çocuktan aşağılık duygusuna sahip olduğu için senden çekinir duruma geliyor.
Bugün parası var diye, bugün birlik ve beraberlikleri var diye ki asla da birlik beraberlikleri yok. Bugün damarlarına bassan hepsi birer sırttan kesilir. Görüşte yüzde birbirleriyle dost gibi görünenler seni arasına almaz çünkü ikinci bir düşman istemez arasına. Bilmiyor ki biz bir çimento, onlar da karışık kum parçaları, biz hepsini birbirine bağlayacağız. Bunları idrak edemeyecek kapasitedeki insanlar seni kapında oyaladığı zaman sen de onlardan uzaklaş ki onlar senin aslını anlasınlar. Ne işim var benim Avrupa Birliği'nin kapısında? Ne işim var benim pis insanların yanında? Niçin pis diyorum? Cünüp geziyorlar, cünüp. Boy abdesti almayan insanlar deniz boyu, derya boyu suya da girse ameller niyete bağlı ayeti kerimesine göre onun pisliği çıkmamıştır, cünüptür, pis insandır. Benim ne işim var pisliğin yanında? Pisliğin sözü bile söz değil, havada uçan kuru yaprak misali her tarafa döner.